Evet dostlar, bugün öğlen molasında fark ettim. Ağaca bir baktım. Kuş yuvası mı o dedim. Meğersem arı yuvasıymış. Hemen çalışan ablalar kursa gidiyormuş, arı kursuna. Dedim oğul vermiş. Bunu siz halledin. Şimdi bunu alacaklar. Kovana yerleştirecekler. Bir kovan arı elde edecekler. Kıyafetlerini giyiyorlar şu anda. Bakın buradan daha güzel gözüküyor. Allah'ın hikmeti. Hazırlanıyorlar. Şu kovanın içine dökecekler.
Dalı indir aşağı.
Eldiveni tak eline.
Dalı aşağı indir. Kovanı bırak. İndir bunu aşağı.
<laughs>
Dalı indireyim. Bak bırak, bak arılar uçarsa kaçarım.
Evet. Operasyon başkanımız bulunmakta.
Duydun mu beni? Arılar uçarsa kaçarım.
<laughs> Korkmayın.
Vallahi bak. Bak dalı veriyorum.
Kaçırma, kaçırma.
Evet.
Dalı veriyorum size.
Evet. Eğ biraz daha.
Abi gel Tevfik abla.
Evet.
Daldan tutsana sen Seviye.
Tamam abi bu iş sende.
Yaklaştım.
Sen nereye gidiyorsun, gelsin. <laughs>
Sirkeliyor. Evet.
Abla kovana silkelesene.
Evet. Uuu. Arılar saçıldı yerlere. Kovana koy, kovana koy, koy, koy. Uuu. Bir kova arı.
Bak nasıl hepsi yavru arı bunların.
Saldıracaklar. Evet, işlem başarıyla tamamlanmıştır. Kraliçe arı girdiyse hepsi girer.
Ağzı açık Seviye abla, alttan ağzı açık.
Evet, arılar sardı etrafımızı. Yerlere döküldüler ya.
Hı hı, onlar gelecekler ama kovana. Kovanın deliğini açacak Sebiha. Onlar girecekler.
İçeride mi kraliçe arı?
Onu bilemeyiz şu anda. Şu an çünkü burası arılar.
Evet, bu iki abla kursuna gidiyorlar şimdi. İyi ki fark etmişim. Evet, su sıkıyor arılar sakinleşsin diye.
Kraliçeyi göremedim ama.
Koktu ama. Evet, bayağı da sakinler. <laughs>
Şeyi versene. Keki at bana.
Evet, şimdi arı keki dedikleri bir ilaç var.
Keseceğiz, geçeceğiz şey var mı?
Onu döküyorlar.
Falçata.
Kraliçe yara kraliçeyi.
Falçata var mı?
Baktım göremedim.
Benim budama makasını vereyim.
Sebiha. Sebiha.
Evet, operasyon başarıyla tamamlandı. Nasıl giriyorlar ya?
Ver istersen.
Evet, yerlerini buldular. Kupkuru daldaydılar.
Hala var orada daha.
Onlar gelir.
Onlar gelir.
Evet.
Anne orada belki de.
Bereketli bir gün oldu. Ben de yaklaşıyorum. Hiç korkmam arılardan.
Susturalım biraz.
Bayağı yaklaştım. Kıyafet yok üstümde şu an. Evet, şu kovaya döktü.
Niye koyalım onu?
Kum gibi onları indirdi.
Daha var mı? Oo, daha var Sebiha.
Yine var. Aha. Eyvah.
Kız indirseydin ya onu aşağıya.
Sebiha kovana giriyorlar ha.
Anneyi bir şey yapamayacağım.
Kovanın kapaklarını açtın mı deliklerini?
İçeri girseler anne orada olur da.
Evet.
Giriyorlar.
Deliklerini açtın mı?
Çok da var ya.
Çünkü yavrulamış.
Yavrulamış mı?
Tabii ki.
Kraliçe arı girdiyse tamamdır iş.
Kraliçe arı ya orada.
Bilmiyoruz kraliçe arı girdi mi girmedi mi? Şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Hepsi tek tek giriyorlar içeriye.
Sebiha bunu nereye sen ne yapacaksan yap.
Uzaylı gibi değil mi? Kovayla aldı ya.
Abi sen nasıl korkuyorsun oradan bu kadar bakacak ya?
Sebiha.
Bakmayacağım.
<laughs> Eşi daha cesaretli.
Onlar yine oraya çıkıyorlar. Onlar oraya sarıyorlar yine.
Değil mi?
Kraliçe
Onlar ya kraliçe arı var bir şey var.
içerideyse.
Onlar oraya sarıyorlar. Yine bak etrafındalar devamlı.
Evet, ısırmıyorlar da.
Dur biraz bekleyeceğim.
Bekle.
Tek tek giriyorlar içeriye, sahiplendiler.
Evet bak girdiler ha içeriye. Kraliçe arı içerideyse onlar oraya giremiyor daha, oraya gidiyor, ondan sonra gelecekler buraya.
Ama orada bir şey var Sebiha. Onlar oraya çıkıyorlar.
Baksana yere bak, yere yere.
Orada bence kraliçe arı.
Çıkıyorlar.
Dalda gene
Aslında şerbeti kaldırmadı.
Yok yok onun kokusu var orada.
koku var. Çok güzel bir koku var ama.
Ya baksana Seviye.
Heh.
Dalı indir, kır, koy üstüne koy.
İşlem başarıyla tamamlandı.
Şey kırma değil de
Ben bunu ben yapayım.
Yok yok. Değil mi? Ona annenin kokusu orada var, ona gidiyor.
Tamam bir de orada.
İçerideyse anne şimdi gel orada.
Şimdi onlar anneye bırakmıyorlar.
kırk iki dakikada petek örmüşler
Evet.
Anne orada öldü.
yavrum.
Yuvayı sahiplendiler.
Bak Sebiha, onlar oraya gidiyorlar şimdi. Orada diyorum anne herhalde orada. Çünkü onu etrafını sarıyorlar baksana.
Tek tek girip çıkıyorlar. İlk defa arı yakalamasına şahit oldum.
Tamamen indiremiyoruz.
Normalde beş yaşında köyde yapıyorlardı Aytepe'de. Tenekeye vurarak topluyorlardı arıyı.
Ya iyice kır, kes kır onu ya.
Bak.
Dur dur dur. Kapağı aç önce. Öyle değil ya.
Anladım anladım.
Makasla kesecektin.
Ama dedim sana makas ver diye. Dediğini anladım.
Verdim, abladaydı.
Der, getireyim mi?
Evet.
Yavaş yavaş yavaş.
Arılar kızdı. Kaçın. Evet.
Baksana Refika abla. Şey örmüş hemen.
Örmüş mü? Bakayım, kameraya alayım onu.
Petek örmüş.
Petek örmüşler hemen.
Petek örmüş tabii.
Oo, çok ilginç. Kaç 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 geliyorlar. Çok riskli bir çekim yapıyoruz.
Geçen korumasızız.
Neyse, YouTube kanalına koyacağım bunu.
O tamam var da.
Evet, iş arkadaşlarımızla geldiğimiz nokta.
Daha bak daha orada var.
Annesine giriyorlar ama. Anne içeridedir büyük bir ihtimalle.
Seyretmesi keyifli. Yine daldalar ama baksana.
Ama şu an bulamıyorlar.
Sebiha, onlar oraya sarıyor gidip.
Sardılar şu an.
Her tarafımız arı oldu. Evet, ağaca oğul veren arı. Şimdi petek geldi. Evet, o petek komple iki buçuk milyarmış. Yani arısıyla beraber beş milyon. Sarhoş gibi uçuyorlar.
Oradalar, buradalar, işte. Kokuyorlar, kullanıyorlar.
<coughs> Sarhoş gibi uçuyorlar değil mi? Baksana yerlerdeler.
Baksana hepsi indi kovana ama.
Evet.
Anne içeride olduğunu anlayanlar gidiyor.
Az çok çocukluktan bilgi sahibiydik ki tanıdık. Evet. İşlem bitti değil mi abla?
Tamam bitti.
Ama orada var gene.
Oradaki kalanlar gelecek.
Yine e, dala çullanıyorlar.
Gelecek şimdi. Onlar oradaki kokuya gidiyor.
Evet.
Onu da alsana orada. Onlar gelir şimdi.